Evet, bunu dememek için de o yüzden teminatları tam bildirmemiz gerekiyor. E, sigorta e, prim bedeli düşük çıksın diye eksik bildirdiğiniz her bir bedel hasarlarda karşınıza ne yazık ki inanılmaz büyük faturalara sebebiyet verebiliyor. İş yeri sigortalarında ayrıca işveren diye bir e, teminatımız da var. E, işçi ücretlerini bildirdiğimiz bir teminat var. Dolayısıyla aslında çalışanlarınızı da e, sigortaladığınız ve belirli teminatlar doğrultusunda kendinizi de garantiye aldığınız teminatlar var. Dolayısıyla lütfen iş yeri sigortalarınızı yaptırırken e, bu tip detaylara dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, en önemli teminatlardan biri de aklıma gelmişken kasa bedeli. Eğer şirketinizde minik, büyük hiç fark etmez bir kasanız varsa, içerisinde çek, senet, para ve değerli mücevherler varsa kasa bedelini de eklemeyi sakın ama sakın unutmayın. Çünkü biz sigorta şirketleri her hasara karşı her teminatı ödemek